Merhaba arkadaşlar, ben İBOTİLLA Game'den İbrahim Özkan. Bugün sizlerle beraber OSM Volkan Demirel Sezonu Part 2 videosu geldi. Bölüm 2 videosu geldi. Bugün Tottenham'a karşı oynayacağız. İnşallah güzel bir maç olur. Hak eden kazanır. Efe Demir kardeşimiz geçen sezonun Everton'ıydı. Tabii geçen sezonu çekmedik ama bence yılın takımı Everton'dı. Bu arada az kişi izledi birinci bölümü ve şey gelmedi, yorum gelmediği için 2x ile oynatayım yine. Ya da 4x ile oynatayım, daha şey olur. Bernardo Silva kaçan fırsat, Messi kaçan fırsat, Sanchez kaçırdı o noktada. Orada Bale attı. Allah Allah. Laurent attı, 1-1 oldu. Mbappe attı, 2-1 oldu. Mbappe hiç gol atamamıştı ve kritik yerde attı. Kritik bir noktada attı. O noktada Mbappe'yi kutluyoruz. 2-1 bitti. Benim beklediğim sonuç aslında bu değil. Ben daha skor üretirim diye düşünüyorum. Bir istatistiklere bakalım sizlerle arkadaşlar. Bu arada bugün güzel spikerlik yapmadım çünkü zaten hızlı akıyordu. Bir gollere söyledim galiba. Llorente maçın adamı seçilmiş. Bir gol atmış. Toplam 14 tane şut çekmişim. %14 isabet. Efe Demir de 10 şut çekmiş. %10 isabet. 2-1 gol attık işte. Kazandık. %62 topla ben oynamışım. Ama işte beklediğimiz verimi alamadık. Oyuncularımız da güzel oynamış. Bir dünkü maçın da istatistiklerine bakalım. Orada o noktada bakmasını unuttuk. Yenilmiş miydim berabere kalınca? Onu da bir bakalım arkadaşlar. Ve sonra arkadaşların da şeylerini bakalım. Maçların olmuş bakalım. Dün de %53 topla yine ben fazla oynamışım. İsabet oranı yine benim fazla. Bir tane çekilen şut az. Ben zaten anlamadım arkadaşlar. Bu West Bromwich nasıl öyle oynadı onu anlamadım ben. Baksanıza benim çoğu adam iyi oynamış aslında da.
Şu an Chelsea lider durumda. Arsenal ikinci durumda. Everton üçüncü durumda. Ve Liverpool dördüncü duruma düştü. Yarın Arsenal'la maçım var. Arsenal'ı yenersek o noktada durumlar değişiyor. Ben o zaman 3 yükseleceğim galiba. Everton yenilmez tabii ki. 13 puanla 3. olacağız galiba ama hiç de durum vahim, durum iç açıcı gözükmüyor arkadaşlar. Manchester City var arkamda. Onun arkasında Leicester City. Onun arkasında Tottenham. Onun arkasında da Manchester United var. Durumlar zaten ilk haftalar olduğundan birbirine yakın. Şu durumda bir şey de söylemek pek doğru olmaz. Ve 14 tane menajerimiz varmış. Tabii yeni açılan hesaplar varmış. Onları acaba kim açtı bilmiyorum. 0909'lu bitenler. Acaba bizim arkadaşlar fake maçtı desem açmazlar da. Şu durumda bir gösterelim. En golcü şu durumda Willian. Neymar ile aynı gol atmış. 4'er gol atmışlar. Bizim Messi ve Salah var. Bir de Llorente var. Asist Perez var. Birinci sırada on Trainee ile birlikte. Ondan sonra ikilikler var. En çok katkı verenler Willian, Neymar yine. Sonra Dembele, Son varmış. Llorente var bir de. Neymar 8.8. Orada Llorente var. Burada birinciyiz ama orada pek önemli bir şey değil. Basın odasından da bir haftanın takımını göstereyim. Sonra videoyu sonlandırmayı düşünüyorum arkadaşlar. Haftanın takımında bizim Donnarumma varmış. Manchester City'den Mendy varmış. Leicester City'den Diego Carlos. Leicester City'den Thomas. Manchester City'den De Bruyne. Chelsea'den Kante. Leicester City'den Barella. Leicester City'den Goretzka. Arsenal'dan Aubameyang. Arsenal'dan Pepe. Crystal Palace'tan Benteke var. Leicester City bu haftayı domine etmiş gibi gözüküyor. Geçen hafta da kimler varmış onlara bir bakalım. Çünkü dünün videosunu da göstermemiştim diye hatırlıyorum. Oblak, Mendy, Cuadrado, Kilveli, Diaz, Partey, Havertz, Mount, Sterling, Lukaku, Aubameyang. Böyle bir şeylikmiş arkadaşlar. Ortaya tıkladım yanlışlıkla.
Böyle geçmiş ilk 4 gün. Arsenal'la yarın maçımız var. Umarım ikimiz hakkında da hayırlısı olur. Ve bugünlük bu kadar arkadaşlar. Görüşürüz.